Arap sabununu sulandır, bitkinize at. Sarımsağı ez, içerisine sıvı sabun koy, bitkinin üzerine püskürt. Acı biber kullan ama en acısından olsun, yoksa bir işe yaramaz gibi tavsiyeleri doğal olduğunu düşünerek tavsiye ederiz. Ancak gerçekten bunlar doğal ürünler mi? Doğal tarımda yerleri var mı? İsterseniz Arap sabunu doğal mı değil mi? Şöyle bir, bir bakalım. Doğal üretim sırasında karşımıza çıkan bazı sorunlara çözüm önerisi olarak bir takım tavsiyeler verilir. Bu tavsiyeleri genelde doğal olduğunu zannettikleri ürünler üzerinden vermeye çalışırlar ve çok karşı oldukları bir takım e, sentetik ilaçları bertaraf ederek doğal ürünleri kullanılmasının e, doğaya, insan sağlığına, bitki sağlığına çok faydalı olacağını düşünüyorlar. Yani en azından e, ilaçların etki mekanizmalarını sıfıra indirerek bu tarz ilaçlarla, doğal ilaçlarla e, doğaya karşı bir saygı gösterdiklerini düşünüyorlar. Ancak bu tavsiyeleri verenler yani niye göre verdiklerini, hangi hastalıklara, hangi böceklere göre verdiklerini biliyorlar mı? Veyahut da bunların doğal olup olmadıklarını gerçekten biliyorlar mı? Düşünüyorlar mı? Doğaya gerçekten zararları yok mu? Biraz şüpheliyim o konuda. Çünkü çok arkasının araştırıldığını düşünmüyorum. Ortaya atılan bir takım doğal üründür yaftası, algısıyla beraber bu tarz ürünleri çok kolay tavsiye edilebiliyor. Toprağınıza bir şey veya bitkinize bir şey kullanırken iki kere değil dört kere düşünmeniz lazım. Çünkü sadece sizin sağlığınız değil, sadece bitkinin sağlığı değil, doğanın bütün ekolojik dengesine yaptığınız en ufak dokunuş farklı bir etki ve tepkiye neden olabilir. Bunun için toprağınıza bir şey katarken birden çok fazla düşünmeniz lazım. Öyle birilerinin verdiği tavsiyelerle, doğal olduğunu zannederek verdiği tavsiyelerle, ben kötü niyetle verildiğini düşünmüyorum. Yani bunlar iyi niyetle verildiğini düşünmek istiyorum en azından. Acaba bunlar gerçekten doğaya yararlı veyahut da doğaya zararlı değil mi? Bıraktım yararını bir kenara koydum. Zararlı değil mi?
Bu tavsiyelerin en başında da Arap sabunu gelir. Yani genelde Arap sabununun doğal olduğu düşünülerek doğal üretim sırasında kullanılmasını hararetle tavsiye ederler. Yani buna karşı çıkanlara da ciddi bir bariyer oluştururlar. Çünkü zannederler ki Arap sabunu doğal bir şeydir. Ama e, Arap sabunu ve sıvı sabun, sıvı sabun diye zaten bir şey yoktur yani. Yani düşündüğünüz gibi sıvı sabun katı sabunun sıvılaştırılmış hali değildir. Bambaşka ham maddelerle üretilen bir deterjandır. İnsana zararı vardır, doğaya zararı vardır. Arap sabunu da keza bunlardan biridir. Ha, deterjan olarak nitelendirmesek bile, nitelendiremesek bile onun da doğaya karşı çok fazla zararı vardır. Belki bir sıvı sabun kadar olmasa ki birazdan anlatmaya çalışacağımız nedenlerden dolayı Arap sabunu da doğal üretim mekanizmamız içerisinde olmaması gereken ürünlerden biridir. Şimdi Arap sabunun ağırlıklı olarak böcek öldürücü bir ilaç yapımında, doğal ilaç yapımında. Yani bu doğal ilaç, doğal ilaç lafına da çok e, alerji duyuyorum aslında. Yani ilacın doğalı, ekolojiyi, efendime söyleyeyim organiği olmaz. İlaç ilaçtır. İlaç bir canlıyı öldürmek için programlanmış bir üründür. Siz doğanın bir parçasını öldürerek doğal üretim yapmaya çalışıyorsunuz. Yani burada bir ikileme düşüyorsunuz. Ee, bilmem farkında mısınız, değil misiniz? Sadece ben domates yiyeceğim, biber yiyeceğim, patlıcan yiyeceğim diyerek hem bitkinize zarar veriyorsunuz, hem hastalıklara yatkın bir ortam yaratıyorsunuz, hem doğayı kirletiyorsunuz, hem solucanları öldürüyorsunuz, hem mikroorganizmaları öldürüyorsunuz, hem e, suya karıştıktan sonra sucul canlıları öldürüyorsunuz, balıkları öldürüyorsunuz, karidesleri öldürüyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her türlü e, fenalığı yapıyorsunuz aslında. Ve bunu doğal üretim adı altında yapıyorsunuz. En büyük sıkıntı bu. Ha bunu dediğim gibi bir algı oluşturarak insanlar bu ürünleri doğal olarak kabul ettikleri için siz de gönlünüzü ferah tutabilmek adına bunları kullanıyorsunuz ve ben doğal olarak doğal bir ilaç yaptım diyorsunuz. Bunların adı ilaç değildir, bunların adı zehirdir. Çünkü bir canlıyı öldürüyorsunuz. Doğanın bir parçasını öldürüyorsunuz. Zararlarından muzdarip olduğunuz o canlının neden bitkinize geldiğini ve onu nasıl uzaklaştırabileceğinizi düşünmek yerine hemen aklınızda bunu öldürmek geliyor. Aslında o popülasyonun, böcek popülasyonunu arttıran sizsiniz. Bu arttırdıktan sonra nasıl başa çıkabilirim, nasıl öldürebilirim diye arayışlar içerisine giriyorsunuz. Sonuç itibarında da demin de saydığımız gibi dönüyor dolaşıyor, doğadaki verdiğiniz zararlarla beraber tekrar size bir yansıması oluyor. Zincirleme bir reaksiyon. Şu an toprağa attığınız bir e, Arap sabunu sanmayın ki sizi de bir gün gelip etkilemeyecek.
Bu tarz doğal tarım içerisinde olmaması gereken ürünü kullananların tek hedefleri kendi domatesini yiyebilmek. Tamam, doğrudur. Evet, yani bir üretim yapıyoruz. Bir e, doğal üretimde bir takım şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir takım ürünleri ortaya çıkartmaya çalışıyoruz ve başarı şansımızı ne kadar arttırabilirsek o kadar bizim için iyidir düşünüyoruz. Bu tarz doğal olmayan ürünleri kullanarak e, aslında yani karşı olduğumuz sentetik ilaç ve gübre kullananlarından bir farkımız kalmıyor aslında. Ama onlar çok daha fazla e, doğaya zarar veriyorlar. Biz daha minimize edilmiş şekilde doğaya zarar veriyoruz. Ancak sonuç itibariyle biz de bu doğaya zarar veriyoruz. Bu, tak, bu takım doğal olmayan ve adına doğal denilen uygulamalarla. Doğal üretmeyi, doğal üretim yapmayı düşünen bir insan, ben domatesimi yiyeyim de gerisi beni çok ilgilendirmiyor. Doğaya zarar vermiş, solucanlar ölmüş, böcekler ölmüş, benim için çok önemli değil diyemezsiniz. Madem ki doğaya karşı bir sevginiz, sempatiniz var ve bununla beraber de doğal üretim çarkları içerisinde üretiminizi yapmak istiyorsunuz. Doğal olmayan ürünleri kendi bahçenizde, kendi üretim şeklinizin içerisinde, o çarkın içerisinde dahil ettiğiniz zaman e, sentetik gübre kullanan ve sentetik ilaç kullanan insanlardan bir farkınız kalmıyor. Ha derseniz ki bu sentetik gübre ve sentetik ilaçlar bana zarar veriyor, aman bunu kullanmayın. Ancak kendi kullandığınız bir takım adına da doğal dediklerinizin doğaya zarar verip vermediklerini düşünüyor musunuz? Sosyal medyada doğal üretim grupları ve bunlarla bağlantılı e, yerel tohumların dağıtıldığı bir takım gruplar vardır. Bu tarz gruplarda en fazla revaçta olan paylaşımlar maalesef ya şu böcek kime musallat oldu, bundan doğal olarak nasıl kurtulabilirim veya doğal olarak bunları nasıl öldürebilirim ya da bu böcekleri öldürebilecek ilaç tavsiyeleridir. En revaçta olan, en popüler olan başlıklar maalesef bunlar. Herkesin bu tarz üretim sırasında karşılaştığı zararlıya karşı bir antipatisi oluyor. Haklılar mı? Evet, haklılar. Çünkü üretmek üretmeye çalıştığı, bir takım bu, bundan verim elde etmeye çalıştığı bir bitkiye geliyorlar, yiyorlar, emiyorlar, öldürüyorlar. Meyve, meyvesini alamıyorsunuz, tohumunu alamıyorsunuz, çiçeklerini tutmuyor. Yani bir takım sıkıntılar, bir takım zararlar yaşıyorsunuz. Bunu anlayabiliyorum. Ancak burada en büyük sıkıntı sizin doğal üretim sırasında yaptığınız bir takım yanlış adımlardır. Bu böcekler siz domates yetiştiremeyin diye, siz biber yetiştiremeyin diye veya kabak yemeyin diye gelip de eğlencesine bu bitkinizin üzerine musallat olmuyor. Yaşama savaşı veriyor.
Siz nasıl ki e, günde üç öğün yemek yemek durumundasınız, su içmek durumundasınız, besin almak zorundasınız. Bunlar da türlerini devam ettirebilmek için bu tarz bitkilerin üzerinde besleniyorlar. Tek amaçları budur. Ancak siz bunlara çok rahat beslenebilecekleri bir ortam, bir ziyafet sofrası oluşturduğunuz için bu sizin bitkilerinize gelip musallat olacaklardır. Yani sonuçta dönüyor, dolaşıyor, suçlu siz oluyorsunuz. Bir bakın, doğanın içerisinde milyonlarca bitki var ancak o yaprak bitleri veyahut da farklı böcekler hiç onların etrafında dolanmıyorlar. Geliyorlar sizin biberinizin üzerindeler, sizin patatesinizin üzerindeler, sizin kabağınızın üzerindeler. Yani neden oradalar onu bir düşünmeniz lazım. Yani burada bir garip bir durum var yani. Her tarafta bir sürü beslenebilecekleri bitkiler varken maalesef sizin bitkinizin üzerine toplanmış durumdalar. Ve zaten orada popülasyonu arttıkça da bitkiniz de sonuçta dayanamayacağı noktaya gelebiliyor, ölebiliyor, meyve alamıyorsunuz. En büyük sıkıntımız bu. Bunları kendi bitkimden ne kadar nasıl uzak tutabilirim bunu düşünmüyoruz. Hemen otomatikman öldürmeye kodluyoruz kendimizi. Bu insanın, insanın geninde mi var bilmiyorum ama yani çok doğru bir işlem değil. Çünkü ne kadar adına doğal diye derseniz deyin, kullandığınız her ürün, bu Arap sabunu olsun, bu sarımsak olsun, bu veya bambaşka şeyler olsun, mutlaka mutlaka bir negatif etkileşim, bir reaksiyon gösterecektir. Ama az ama çok. Ha ben demiyorum size yani kimyasal bir takım ilaçlardan hiçbir farkı yok bunların demiyorum. Ancak bir kere algıyı kafanızdan silin. Bunlar doğal mual değil. Doğal üretimde bunların yeri yok. Arap sabunu nasıl oluyor da doğal üretim sırasında bir ilaç olarak böcekleri öldürüyor. Şimdi Arap sabunun içerisinde, yani sabunların içerisinde bir sürü içerik var ama asıl olarak e, yağ, asit olarak yağ, baz olarak potasyum hidroksitin beraber reaksiyonlarıyla, bak altına çiziyorum, kimyasal reaksiyonlarla, kimyasal tepkimeyle ortaya çıkan yeni bir üründür. Potasyum hidroksit, zararlı deniz böceklerin dış kabuklarındaki kitini çözerek bunları öldüren kitinaz enzimidir. Yağlar da içerisindeki barındırdığı parafinle aynı işlevi görürler. Bunların tek yaptığı şey böceklerin üzerindeki dış kabuklarını oluşturan kitini parçalayarak bunları öldürmesi. Bunu öldürebilmesi için ne yapması lazım? Böceğin üzerine gelmesi lazım. Yani bitkinin her yerine Arap sabunu sıkmakla bu iş olmuyor.
Bu tamam direkt üzerine geldiği zaman evet dış, dış, dış kabuğundaki kitini parçalıyor ve öldürüyor bunu. Ancak bu kitinaz enzimi güneşte parçalandığı için yaprağın her tarafına sıkmakla hiçbir işe yaramıyor. Direkt böceğin üzerine geldiği zaman tamam etkili olabilir. Ancak burada bir başka bir başka bir karıştırdığımız nokta daha var. Böcek öldürücü sabun olarak üretilen insektisiyel sabunlar vardır. Bu insektisiyel sabunlar Arap sabunu değildir. Onların bambaşka üretim aşamaları vardır. Ya adına sabun deniyor ama pek öyle sabun diyebileceğimiz bir şey değildir. Bununla Arap sabunu karıştırılıyor ve bunun da Arap sabununda böcek öldürücü bir ilaç olduğu düşünülüyor. İçerisindeki kitinaz enziminden dolayı. Ancak insektisiyel sabun bambaşka üretim aşamalarında üretilen, evde pek üretmeniz mümkün olmayan bir üründür. Bunun bile kullanımından sonra bir saat içerisinde temiz suyla bitkinizin yıkamasını tavsiye edilir. Çünkü bitkiye zarar verir. Biz oysa ki bu kullanımlarda hiç düşünmediğimiz bir noktadır bu. Yani Arap sabununu tamamen böyle sıkarız üzerine ve bırakırız. Hiç böyle te, e, temiz suyla yıkan, yıkanılması gerektiğine dair tavsiyeleri ben e, karşılaşmadım maalesef. Sıkarsak ne olur bitkinin üzerine? Şimdi bitki yaprağının üzerinde kendi koruyucu bir tabakası var. Yani mantarlar, bakteriler, virüsler, bir takım patojenlere karşı bir ilk savunma sistemi var. Bu organik yağlar ve bal mumu benzeri bir maddeden oluşur. Siz Arap sabununu veya sıvı sabunu bunun üzerine sıktığınız zaman buradaki koruyucu kalkan, organik yağlar ve bal mumundan oluşan o koruyucu kalkan tamamen parçalanır. Bitki, bitkinin ilk savunma mekanizmasını elinden alırsınız. Burada çok fazla zararlı olmayacak olan patojenler savunma sisteminin, savunma kalkanının ortadan kalkmasıyla birlikte çok daha zararlı bir şekilde karşımıza çıkarlar. Arap sabununu kullanmakla bir kere bitkinize çok büyük zarar veriyorsunuz. Bu savunma sistemini direkt elinden alıyorsunuz. Bitkilerin sabun sayesinde böyle tertemiz pırıl pırıl görünmesine çok aldanmayın. Gözle görülmediğiniz bir hata yapıyorsunuz. Gözle görülmediğiniz bir zarar veriyorsunuz bunların üzerinde. Dediğimiz gibi savunma sistemlerini elinden aldığınız bir bitkiyi ortamda tutmaya çalışıyorsunuz. İlk etapta belki sıkıntı çekmeyeceksiniz ama üretim aşamaları sırasında bambaşka sorunlarla, bambaşka hastalıklarla karşılaşma ihtimaliniz olacak. Hadi Arap sabununu anladık. Bir nebze doğal dediniz, o algı oluşturuldu falan, neyse onu bir kenara bırakıyorum. Bir de sıvı sabun kullanımı gibi bir tavsiyelerde bulunuluyor. Bunu anlamak hele hiç mümkün değil. Sıvı sabun dediğiniz şey bildiğiniz sentetik kimyasaldır. Bunun doğal tarımda, sizin toprağınızda ne işi var Allah aşkına?
Yani bu sıvı sabunu nasıl tavsiye edilebiliyor, nasıl uygulamaya e, sokulabiliyor ben anlamış değilim yani. Anlayamayacağım da. Mümkün değil. Ha, sıvı sabunun şöyle bir özelliği var. Bir yüzeye su sıktığınız zaman su damlacıklar halinde toparlanma eğilimindedir. Bu sıvı sabunda veya sabunda bu suyun yüzey gerilimini düşürerek tamamen yüzeye yayılmasını sağlar. Ancak içerisindeki bir takım kimyasallar ve verdiği zararlar, insana verdiği zararlar, doğaya verdiği zararlar, bunlar aklıma geldikçe yani ben bu yüzey gerilimi alması gibi bir avantajı çok da benim için bir şey ifade etmiyor. Sıvı sabun içerisinde klor vardır. Klor organik maddelerle birleştiği zaman, reaksiyona girdiği zaman trihalometan üretir. Ayrıca klor organik maddeleri parçalayan yararlı mikroorganizmaları da öldürür. Ayrıca sıvı sabunlar içerisinde triklosan vardır. Triklosan antibakteriyel bir özelliği vardır. Ancak bu triklosan uygulandığı yüzeylerde bir müddet sonra bu patojenlerin savunma sistemlerini geliştirerek daha güçlü patojenler oluşmasına neden oluyor. Yani siz hijyen sağladım derken süper patojenler üretiyorsunuz. Tek müsebbibi de bu triklosandır. Ve bu sıvı sabunu siz bahçenizde, bitkinizin üzerinde kullanmayı düşünüyorsunuz. Bütün sabunların içerisinde suda çözünen ve suda çözünmeyen maddeler vardır. Şimdi bu suyun içerisinde çözünmeyen maddeler toprağın içerisinde bir takım reaksiyonlara girer. Toprağın içerisinde birikme yaparlar çünkü suyla erimezler, suyla parçalanmazlar. Bu çözünmeyen maddeler toprak içerisindeki bir takım minerallerle, mesela kalsiyumla reaksiyona girerek başka çözünmeyen maddeler ve toprağa zararlı maddeler üretmeye başlar. Bununla birlikte diğer minerallerle, diğer asitlerle de reaksiyona girerek çözünmeyen maddeler oluştururlar. Bu çözünmeyen maddeler toprağın içerisindeki yararlı mikroorganizmaları öldürür. Yararlı mikroorganizmaların ölmesi demek zararlı patojenlerin, zararlı mikroorganizmaların kendine çok rahat gelişme ortamı bulması demek. Dengeyi bozmanız demek. Bu çözünmeyen maddeler toprak içerisindeki mikroorganizmaları öldürdüğü gibi diğer toprak altı canlılarına da toksik maddeler üretirler. Solucanları öldürürsünüz ama. Toprağın altındaki böcekleri öldürürsünüz. Başka canlılar var. Nematotlar var. Yararlı nematotlar var. Onları öldürürsünüz. Mikorizal mantarlar var. Onları öldürürsünüz. Suya ulaştığı zaman sucul hayvanları öldürür. Balıklara zararlıdır. Toksik etkileri vardır. Balıkları öldürürsünüz. Diğer e, suyun içerisinde yaşayan başka canlılara zarar verir.
Arap sabununda kullanıp kullanmadıklarını çok net bilmiyorum ama sıvı sabunlar içerisinde S L E S yani sodyum lauryl etilen oksit bulunur. Bu S L E S sucul canlılar için toksik maddeler üretir. Bulaşık deterjanları içerisinde fosfatlar, ağırtıcılar, enzimler, koku yapıcılar, durulamaya yardımcı olacak bir takım maddeler bulunur. Yani bunu toprağınıza kullanmayı, toprağınıza atmayı nasıl düşünüyorsunuz? Ben bilemiyorum gerçekten. Arap sabunu üretilmesi zor bir iştir. Yani bir ustalık ister. Yani tam sabunlaşma sürecini bileceksiniz. Arap sabunu içerisinde serbest yağ asitleri kalmayacak. Bunları çok iyi dengelememiz lazım. Yani bunu yapabilmek için bir ustalığa ihtiyaç var. Acaba bunları, bu ustalığı ortadan kaldırabilecek ne tür kimyasallar kullanılıyor? Bir düşünün isterseniz. Hangi sabun olursa olsun, katı, sıvı, Arap sabunu, bunların içerisinde stearik asit vardır. Bu stearik asit sabunu suyla eritme sırasında erimez. Direkt toprağa karışır. Bu asit toprakta e, onarılmayacak bir takım zararlara yol açabilir. Sıvı sabunlar, deterjanlar, duş jelleri, duş şampuanları, bunların hepsinin hemen hemen ham maddeleri aynıdır. Sadece belli oranlarda değişime uğrarlar. Bunların hepsi toprağa, doğaya, bitkiye zararlı şeylerdir. Yani toprağınıza nasıl atabiliyorsunuz? Bunu gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Şöyle toparlayacak olursak, Arap sabunu ve sıvı sabun bitkinizin savunma, yaprakların üzerinde oluşturduğu savunma sistemini parçalıyor ve hastalıklara açık bir ortam yaratıyorsunuz. Toprağa ulaşarak toprağın içerisindeki minerallerle ve asitlerle birleşerek çözünmez başka maddeler üretiyorsunuz. Başka kimyasal maddeler üretiyorsunuz. Bunlar toprağın içerisinde toksik etkiler yaratıyor. Toprağın yapısını bozuyor. Toprağın altındaki mikroorganizmaları, toprak altı canlılarını öldürüyor. Suya ulaştığı zaman sucul canlıları öldürüyor. Yani iki tane biti öldüreceğim diye kullandığınız Arap sabununun bir sürü zararı vardır. Bunları lütfen bilerek kullanın. Ancak tavsiyem, doğal üretim yapmak istiyorsanız zaten bu tarz doğal olmayan ürünlerden mümkün olduğunca uzak durun. Bu tarz tavsiyeler vermekten çekinin. Yani düsturunuz şu olması lazım. Doğal tarım yaparken doğal olmayan hiçbir girdinin toprağınızın, bahçenizin içerisinde olmaması lazım. Arap sabunu da bunlardan biridir. Arap sabunu doğal değildir. Sıvı sabun zaten algı yaratmak için adına sabun denilen bir kimyasaldır.
Sentetik bir üründür. Ya, kimyasal derken yanlış bir ifade kullanmış olmayalım. Her şey kimyasaldır. İnsan bile kimyasaldır. Ancak sentetik kimyasalların doğaya, insanlara, doğadaki canlılara zararı vardır. Bu zararlı bir maddeyi, bir ürünü biz iki tane biti öldüreceğiz, iki tane başka bir böceği öldüreceğiz diye kullanmanın hiçbir anlamı yok. Mümkün olduğunca Arap sabununun doğal mı değil mi olduğunu anlatmaya çalıştık. Bunun gibi yüzlerce ürün var aslında. Yani gerçekten doğanın içerisinden gelip de bunları ilaç yaparken e, etki mekanizmaları nedeniyle doğallıktan uzaklaştıran bir takım ürünler de var. Veyahut da etki mekanizmaları çok bambaşka e, sonuçlar doğurabilecek, doğal, gerçekten doğal diyebileceğiniz bir takım ürünler var. Bir takım sebzeler, meyvelerden yaptığınız ilaçlar var. Bunların etki mekanizmalarını bilmek zor olabiliyor. Toprağın içerisine girdiği zaman girecek reaksiyonlar çok bambaşka olabiliyor. Ya bu nedenle demin de dediğim gibi toprağınıza bir şey katmak istiyorsanız iki kere değil dört kere düşünün. Bunun gerçekten toprağa veya toprağın içerisindeki herhangi bir şeye zararı olabilir mi? Oluşabilecek yeni reaksiyonlarla, o ortaya çıkacak yeni kimyasallarla beraber toksik etkiler yaratabilir mi? Yani çok fazla bir şey kullanmak gerekliliğiniz yok aslında. Yani doğal üretim yaparken çok fazla bir şey kullanma gerekliliğiniz yok aslında. Yani yeri geliyor gübre bile kullanma ihtiyacı olmayabilir. Bir takım uygulamalarla, bir takım doğru uygulamalarla zaten bu doğal üretimi kendi sistemi içerisinde çok rahat yapabilme şansınız var. Bunu yaptıktan sonra da bu işte Arap sabunu kullanmaya çalışmalar, biberi suyun içerisinde bekletmeler, efendime söyleyeyim sarımsağı ezip kullanmaya çalışmalar. Zaten bunların hepsinin özünde e, adına doğal ilaç dedikleri aslında doğal zehir olan ve doğanın bir parçasını öldürmeye kodlanmış bir takım ürünleri yapmaya çalışıyorsunuz. Hem doğal üretim yapmak istiyorsunuz, hem doğanın içerisindeki onun öz evlatları olan bir takım canlıları öldürmek istiyorsunuz. Yani bu ikileme düşüyorsunuz. Lütfen bu ikilemden çıkmaya çalışın ki gerçek bir doğal üretici olabilin. Bir programın daha sonuna geldik. Bu programda biraz Arap sabunu doğal mı değil mi onu anlatmaya çalıştık. Başka programlarımızda da doğal zannettiğimiz başka ürünleri ele almaya çalışacağız. Doğal Düşün T V seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimler açmayı unutmayın ki biz de elimizden geldiğince bu tarz videolarla size destek olmaya çalışalım. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın.